Sanayiden uzak, Orta Anadolu bölgesinin tam ortasında bir sanayi vahası, Çorum. Küçük, düzenli ve sevecen bir Anadolu kenti olan Çorum'un tarihi çok eskilere, 7000 yıl öncesine uzanıyor. Bu süre içinde sürekli iskan edilen tarihi kral ve İpek yollarının topraklarından geçtiği Çorum, milattan önce 1850'lerde Hitit uygarlığının egemenliğine girmiş. Dönemin en ileri uygarlıklarından olan Hititlerden sonra ise binlerce yıl farklı kültürleri topraklarında konuk etmiş, adeta geçmişten günümüze uzanan bir köprü olmuş Çorum. Çorum'un bulunduğu bölgeye imzasını bırakanlar Frigler, Pont Krallığı, Galatalılar, Persler, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar.
Koyun Baba Köprüsü burası. Ünlü Türk velilerinden Koyun Baba'nın adını alan ve Osmancık ilçesinde bulunan bu köprü, Kızılırmak üzerinde 500 yıldır hizmet veriyor. Sanat Abidesi Köprü 1491'de yapılmış. 250 metre uzunluğunda ve 15 gözlü. Yeniden şehir merkezindeyiz. Bu kez Ulu Cami var sırada. Cami, Çorum'un en büyük camii. Depremlerden çok zarar gören cami, Selçuklu dönemi eserlerinden. Saat Kulesi de 1894'te yapılmış.
27,5 metre yüksekliğindeki kule Çorum'un simgelerinden. Selçuklu mimarisi özelliğini taşıyan bir başka eser de Çorum Kalesi. Kaleyi kimler ne zaman yapmış bilinmiyor. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Danişmentliler tarafından yapıldığını yazsa da bunu destekleyecek bir kanıt yok. Kale, taşlar üzerindeki yazılara göre daha önceki bir kalenin yerine yeniden yapılmış. Tarihi varlıkları yanı sıra eşsiz doğal güzelliklere de sahip olan Çorum'da yaylalar da önemli bir yer tutuyor. Kargı, Abdullah, İskilip, Bayat, Osmancık ve Kunduzlu yaylaları, Sarıçam, Köknar ve meşe gibi yöreye özgü bitki örtüsüyle kaplı dağların belli yükseltilerinde yer alıyor. Bazılarında yöresel yayla mimarisine ait evlerin de görülebileceği bu yaylalar, bol su kaynakları ve bozulmamış yapısıyla ziyaretçilerini bekliyor. Çorum'un doğal güzellikleri arasına Çatak Tabiat Parkı'nı da eklemek gerek. İl merkezine 22 kilometre uzaklıkta bulunan park, orman işletmesine ait. Çorum, İç Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan kapı konumu nedeniyle geleceğin ticaret ve sanayi merkezi olma yolunda. Türkiye yumurta üretiminin %15'ini, pirinç üretiminin %18'ini ve tuğla kiremit üretiminin %20'sini tek başına Çorum karşılıyor. Türkiye'nin en kaliteli buğdaylarının yetiştiği topraklarda un üretimi yılda 500 bin tonu bulurken leblebi 1000 tona ulaşıyor. Bir zamanların kendi halindeki Çorum'u bugün 14 ilçesi ve 600 bini bulan nüfusuyla 200'ün üzerinde çeşitli büyüklükteki sanayi kuruluşunu bünyesinde barındırıyor. Çorum sanayi, çimentodan yem ve gıdaya, kağıt sanayinden mermer, tekstil, oto yan sanayine kadar birbirinden çok farklı alanlarda geniş bir üretim yelpazesi oluşturuyor.
Leblebicilik ise bir sanayi dalı olmasa da şüphesiz Çorum için önemli bir üretim kolu. Kuru yemişlerin hemen hepsi yaş, sebze ve meyvelerin kurutulması, bazılarının da bir kere kavrulmasıyla yenebilecek kıvama geliyor. Çorum'un meşhur sarı leblebisinde ise durum biraz farklı. Leblebi zaten kuru olan nohuttan yapılıyor. Nohutun leblebiye dönüşmesi yaklaşık 1,5 ayı bulan işlemler zincirini gerektiriyor. Çorum'da her köşe başında bir leblebici bulmak mümkün. Bu nedenle şehirden geçen yolcunun dışarı giden hemşehrinin dostlarına leblebi hediye etmemesi çok zor bir ihtimal. Cumhuriyet'in 75. yılında geldiğimiz Çorum'dan ayrılırken arkamızda yalnızca Anadolu'nun tarihi merkezlerinden birini değil, geleceğin ticaret ve sanayi şehirlerinden birini de bırakıyoruz.